Merhabalar. Şimdi biraz sonra Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde sahneye çıkacağız. Hadi bakalım. Allah yardımcımız olsun. He? Ne? He? Ne yapayım? Ne istiyorsun?
Ama keşke iş yaparken çekseydi. Sonra iş yapmıyormuş gibi gözükeceğim.
Güzeldi.
Yani.
Ama bunu sabit koymuş buraya.
Evet, o çekiyordu videoya.
Şu an ben bir su almak için bu açıyı bozdum ama biraz sonra yine düzeltirim inşallah.
Ben az önce
Hadi bay bay.
Şurada. Ama kamera var, kamera çekimi yapıyormuş.
Çekim yapıyormuş.
Kulis arkası çekimi.
Ha, şu anda çekmiyor mu?
Çekiyor hepimizi.
He, dur al. Neyse su alalım.
Çekilmiyor. Niye bu kadar tedirgin oldunuz ya?
Bizi mi çekiyorsun? Bizi mi çekiyorsun sen? He? Sen bizi mi çekiyorsun sen?
Az önce Eyüp'le Azam geldi, böyle yapıyorlar. Sen bizi mi çekiyorsun?
Evet, sezonun ilk oyunu. 40 defa falan oynadık bu oyunu aslında ama çok heyecanlıyım. Kocaeli'nde bu salonda ilk oyun. Yine dolu. Kapalı gişeyiz. Heyecanlıyız valla. Kaç kere oynamamıza rağmen heyecanlıyız. Alt üstü 3 cümle ama heyecanlıyız. Teşekkürler geldiğiniz için.
Video mu çekiyorsun? Kocaeli'nde ilk oyundayız. Sezonun ilk oyunu. Ama çekerken süremem.
Çok heyecanlıyım. Sezonun ilk oyunuyla karşınızdayız. İnşallah çok güzel, çok dolu dolu, enerjik ve bütün enerjimizi attığımız bir sezon olacak. Keyifle izleyin bizi. Çok teşekkürler.
Heyecanlıyız bu akşamki oyun için. Ama çok güzel olacak. Bizi seyredenlere şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Oldu. Evet.
Yeni sezonumuzun ilk oyunu. Bilmem kaçıncı gösteride sizlerle beraberiz. Güzel bir oyun bizi bekliyor. Çok heyecanlıyız. Hem de çok.
Ben tutayım ben. Öyle olmaz. Ben tutacağım.
Cellatınız ayağınıza geldi. Kelle kesilir. Her türlü kafa kopartma işlemleri, her türlü idam etme işlemleri tarafımızdan yapılır. Bilmem kaçıncı idama hoş geldiniz. İyi seyirler dileriz. Merhabalar. Teşekkürler Cüneyt Bey.
Hadi. Hadi. Evet. Azem Bey beni maşa olarak kullanıyor. Ne konuşacağım? Ben konuşmamı yaptım. Aa pardon, bir de asker rolüyle yapacağım. Tamam, evet.
Kardeşim.
Eğlenceli bir oyun olacak gibi görünüyor. Ne kadar adam assak da sıkıntı yok. Eğleniyoruz biz, çok eğleniyoruz.
Görüşürüz.
Falan taradır. Ne konuşayım bunu niye elime veriyorum benim?
Yeni sezonda ilk oyun.
<clears throat> Şimdi efendim. Hazır mıyız? Çekiyoruz mu? Ne zaman başladın çekmeye? <laughs> Yapma şunu. Hazır mı arkadaşımız? Hazır. Tamam. Sezonun ilk oyunu, ilk gösterim. Müthiş bir heyecan var üstümde. Yapma şunu ya. Acayip heyecanlıyım. Niye böyleyim onu da bilmiyorum. Böyle bir şeyim yani. Sanki böyle bilmiyorum ya işte ne al şunu ya.
Merhaba. Birazdan sahneye çıkacağız. Şu an sanırım 10 dakika falan kaldı. 10 dakika sonra sezon açılışında seyircilerimizle buluşmanın heyecanı içerisindeyiz. Kalbim yerinden çıkacak. Çok heyecanlı. İnşallah güzel olacak.
Beni özlediniz değil mi? Kameranın arkasındaki gizli yüz. Hoş geldiniz öncelikle. Oyun hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşmak ister miydiniz?
Oyuna ilk defa geldim. Çok beğendim. Kocaeli'ye daha sık gelmesini bekliyorum.
Merhabalar Hüseyin Hocam. Ben Elçin. Düzce'de de izledim aynı şekilde oyununuzu. Düzce'de de çok güzeldi, burada da çok güzel. Başarılarınızın devamını dilerim. Umarım bir sonraki farklı bir sahnenizde tekrar izlerim sizi. Kendinize çok iyi bakın.
Çok beğendim. Oyunculuk seviyesini çok üst düzey buldum. Gerçekten güzeldi. Müzik seçimlerini, en çok müzik seçimlerini beğendim ben. Gerçekten üzerine çok düşünülmüş ve çalışılmış duruyordu. Benim uzun bir aradan sonra ilk tiyatromdu. Belki hani bilmiyorum fikrimin bir önemi var mı ama çok güzel buldum. Eğlenceli. Bu halkımızın teşvik edilmesi gereken bir alan olarak düşünüyorum ben bunu. Sık sık gitmeliyiz bence bu tarz etkinliklere.
İlk kez izledim ve çok etkilendim açık olmak gerekirse. İlk başladığı zaman özellikle hani bir anda bağırınca o ses, müzik, ortam, zaten atmosfer bir anda sizi direkt etkisi altına alıyor ve o an zaten çok bir an duygusallık içine giriyorsunuz. Ondan sonra işte oyunu izledikçe daha çok böyle sanki bir klip izliyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Sanki canlı ve hani gözünüzden bir ekrana bakıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz ama aslında her şey gerçek olduğu için çok daha başka hissettiriyor. Çok garip duygular içerisine sokuyor. Işıklar özellikle görseller, yani o ışıkların gidip gelmesi, işte müzik efektleri o kadar birbiriyle uyumlu ki yani gerçekten canlı bir klip izliyormuşsunuz gibi oluyor. Çok etkileyici bir ortam, atmosfer oluyor. Zaten 5 dakika falan sürüyormuş gibi hissettiriyor. Çok beğendim. Tebrik ediyorum yani.
Tek kelimeyle harikaydı gerçekten. Bu tür sanatkar ruhlu insanlarla bir araya gelmek çok güzel bir şey. Yani Oyunculuklar harikaydı. Yansıtma, başı, sonu her şeyi apayrı çok güzeldi. İyi ki gelmişim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz sizlere. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.